Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Devour'u bitirmeye çalışıyoruz. Hadi başlayalım.
Aga bir şey diyeceğim bu arada.
Hazır verin de.
Aga bir şey diyeceğim bu arada.
Ne oldu?
Şu karakter seçmenin bir ekstra bir şey yok.
Yok.
Mesela kültisti seçsek bir şey oluyor mu ekstra?
Yok. Yok.
Olmaz. Kültisti seç bence.
Bu arada Cultist arkadaşlar oyunu bitirince geliyor. Ama bir takım teknik sorunlar olduğu için tekrardan videoyu çekmek zorunda kaldık.
<chuckles>
Sus ya.
Burayı hemen atla babuş ya. Hop ben geldim. Oy oha lan, senin boyun niye bu kadar uzun? Ya aslında çok da uzun değilmiş ama Doruk'a göre uzun.
Bir de bana bak amına.
Seninki küçük. Kanka
Bu arada ben bu arada kanka
Küçük olanın şeyi.
ilk başta ne yapalım biliyor musun bence? Tüm anahtarları falan bulalım. Tüm kapıları açalım.
Aga ben %7 hızlı koşma.
Güzel. Ne güzel. Gel hemen bitireceğiz bakın oyunu. Oğlum ben bu sesten sürekli geriliyorum ilk başta ya. Şurada benzin var.
Ben gidiyorum oraya benzin getireceğim kanka.
Orada burada da bir tane, burada iki tane benzin var.
Ben benzin bıraktım.
4 mü? Eğer üç tane benzinimiz var şu anda. Bende kafesin anahtarı var.
Açın keçiyi aga.
Açtım. Şuradan bir tane alın isterseniz saman.
Bekle.
Ya bulduğumuz keçiyi alırız ama anahtarları komple şey yapmadan bitirmeyeceğiz.
Kanka şurada benzin olması lazım birkaç tane daha. Onları direkt koyalım.
Ney?
Diyorum ki orada aşağıda benzin olması lazım biraz.
Tamam
Ben aldım.
Onları gelip
onları sen koy kanka. Ne kadar hızlı bitirirsek o kadar iyi. Şu anda aslında bir yandan da speedrun yapmıyoruz da speedrun'ımsı gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar siz de.
kanka 6 tane benzin var, yeter mi?
6 benzin yetmez. Bu arada benim şu an yanımda da 2 tane var mutfağın orada. Onu söyleyeyim. Ben bir sürü şey buldum.
Arkadaşlar like,
Anahtar buldum.
arkadaşlar like atın bu arada.
<laughs> Bu arada gerçekten izleyenlerin çoğu yani abone de olmuyor, like de atmıyor. Üzüyorsunuz bizi.
Evet, gece ağlıyoruz Oktay'la.
<laughs> Evet ağlıyorum ben. Ömer'le beraber yan yana bakarak. Ben şu an
Arkadaşlar eğer bu videoda çok konuşmazsam sebebi O ile başlayan bir şeyle biten bir şahıs.
kıtayla biten biri.
Hop.
Torpak.
Ben şu anda keçi buldum bir tane. Onu alacağım elime ama yakmayacağım.
Kanka 8 benzin var.
Kaç benzin var?
8. Tamam ya kanka.
8 mi? Bir tane daha getireyim yeter.
Ananı.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum.
Aa yok, yetmez.
Yaratık önümde. Anasını ya, korktum bir anda önüme çıktı. Neyse ki şu anda normal halinde olduğu için bir şey yapmıyor. Aha açtım burayı da.
Oğlum bütün kapılar açılıyor oğlum.
Kanka valla bazı kapılar açılıyor.
Çocuk odasının kapısı da açıldı.
Diğerlerini ben full buluyorum.
Arkana bak. Doruk.
Aa bak burada şey var la. Saman koyun.
Burada da var.
Kanka sonra alırız, sonra alırız.
Hay şimdiden al kanka. Tüm kapıları zaten açtık sayılır neredeyse yani.
Ortalık keçi kaynıyor zaten anasını satayım. İki. Yani.
Dur şimdi. Şey diyeceğim. Kahvaltı odası ne la?
Kahvaltı odasının anahtarını buldum ve açtım.
Tavan arasının şeyini bulan var mı?
Burada da keçi varmış.
Tavan arasının şeyini bulan.
Yok.
Nasıl yok ya? Tavan arası lazım şu an bize. Bir tane. Bu oyun sonradan bir anda zorlaşıyor ya.
Kaç tane benzin var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bir tane daha lazım.
Gel bakalım Doruk.
Benzin.
Bütün benzinleri aldık galiba bu arada.
Yo var, yukarılarda var.
Normal yenileniyor diye biliyorum.
Yenilenmiyor oğlum. Yenilense çok kolay olur ki.
Yenileniyor.
Şu anda anahtar bulmam lazım.
Mesela normalde ben baktığımda bir yerde medkit yoktu ama ondan sonra orada medkit beliriyordu. Aa
Belki
Evet bu arada medkitler
buldum şey.
medkit yenileniyor olabilir ama benzin yenilenmiyordur.
çoğalıyor. Ah.
Valla benzinin de yeri değişiyordu.
Bir şey değil mi? Keçi yakmamız gerekiyor olabilir ya şu anda çünkü başka hiç anahtar ben bulamadım. Sizde var mı?
Kanka hayır, kanka televizyon odasını bulacağız.
K'ye bassanıza.
Televizyon kileri alacağız.
Benzin hiç almayın.
Kanka dur bekle. Televizyon odası neredeydi la? Bende belki onun vardır anahtarı.
K'ye bas bak.
Yokmuş. Oğlum şu anda başka...
Ekstra bir tane daha benzin var.
Ya dur ben şu geyik diyorum ya. Keçiyi koyayım da şu kazana. Kazan dedim bu arada, evet. Oha oğlum siz buraya ne yapmışsınız?
Diyoruz ya işte 10 tane benzin var orada.
Daha fazla koyun. Yarısını da gideriz şeye atarız. Şeytana.
Aha.
Kanka kiler için anahtar istemedi bu arada, onu söyleyeyim. Televizyon odasını buldum.
Gel.
Kapı, oranın kapısı açık. Ay, he tam burası açıkmış.
Bırak.
Açtım. Tavan arası. Tavan arasını şimdi gidip açıyorum.
Kadın kütüphanede bu arada.
Bu arada başka da anahtar zaten kalmadı, onu söyleyeyim. Tavan arasından başka yok.
Ben bir tane keçi aldım bu arada.
Ben bütün odaları gezdim ve harbiden yok.
Tamam o zaman keçi alın aga.
Ben hepsini topladım çünkü.
Kaldı.
Tamam, ben burayı da açtım. Şu anda sadece keçi alacağız. Başka bir şey yapmayacağız.
Tamam aga gelin.
Ben elimde bilerek benzin tutuyorum çünkü hızlandırıyor ya.
O zaman
Anam.
sen neden normal 7 kalmadın ki %7?
Kanka acil bir andayken bir şey mesela keçi kaçırırken hızlı gitmek için aldım.
Mantıklı.
Mantıklı oldu. Ben bir tane keçi alayım elime ya. Ben de.
Ben aldım.
Kanka her yer oynuyor.
Oğlum saman hep dışarıda değil mi ya bu samanlar?
Evet. Bir de bir şey de var.
Bence
Bodrum gir.
yakmalıyız artık şimdiden.
Kanka artık yakacağız. Hatta 4 tane yakacağız. Hepimiz beraber yakarız. Ben oraya bir tane koymuştum zaten.
Bak. Şimdi o zaman ne yapacağımızı söyleyeyim. Oktay aldım.
Oktay almasın. Bende var.
Yo yo, ben buraya...
Bekle dur, dur.
Bekle bak, ben buraya buradaki samanları ona atarım. 2 tane saman var. O sırada ben yakarım kanka.
Tamam sen git. Tamam git hadi git git.
Dur ulan. Benzin. Doğru, orada vardı. Ben niye mal gibi burada şey yaptım?
Benzin olarak hiçbir şey düşünme. Benzin bizde var o yani var.
Tamam, ben bunu yakıyorum şu an, yarısı doldu.
Yap onu hızlı.
Hadi.
Kanka bu yedik şeyini.
Benzini unut.
Yani.
Hop koş.
Kanka yedi bu.
Tamam, bir tane daha vardı. Oha, ikisinin ne ara yedi ya? Hayvan. Yak kanka, yak yak yak. Tamam, bir şey olmaz ya, artık zaten full bulacağız. Üçer üçer yakarız.
Atıyorum kanka.
At kanka.
Doruk yakarken biz Doruk'u koruyalım kanka.
Tamam. Ben en önde bekliyorum.
Geldi. Geldi galiba.
Gelecektir illaki. Ya ışığımız da geliyor. Geliyor. Bir şey gördüm yani, bir bacak geçti gibi gördüm.
Geldi.
Geliyor geliyor. Ben şu an görüyorum. Gelirse söyleyeceğim. Hadi.
Kanka gelirse direkt Bodrum'a koşun.
Şu an gelmiyor.
Bak buranın önünden geçti, ona eminim. Bir şey geçti buranın önünden.
Bu arada belki de çok hızlı yaktığımız için de kafası hani böyle sürekli değişip değişip yer değişmiş olabilir.
Arkadaşlar bu arada az önceki bizim olmayan videomuzda ben bir tane şey üretmiştim.
Aa geldi geldi geldi.
O şeydi. 2 dakika boyunca olduğumuz yerde durunca bu bize kızmıyor.
Kanka ben öleceğim.
Bırakıyor, sonra bir dakika sonra yine kızıyor.
Öleceğim mi? Niye öldün?
Kanka ben ya siz öyle bir yerde UV tuttunuz ki geçerken gözleri kırmızıyken oldu.
<laughs> Hey anasını. Neyse bir şey olmaz, kaldırırız seni. Ben medkit aldım elime, seni direkt kaldırırım. Aa seni bodrum yo ikinci kata götürdü.
Yok.
Tam oradan direkt 3'e mi götürdü?
Daha da çıkmıyor galiba. Yok en üstte miyim? En üstteyim galiba.
Tam oradan bir kat aşağıya insene. Işığımı görüyorsun değil mi?
Aynen aga.
Gel. Tamam kaldıracağım seni. Gel arkanda çünkü o.
Oğlum içeride hiç saman yok mu ya? Ben saman bulamıyorum.
İçeride ben bir tane saman gördüm, şimdi onu alacağım. Aldım. Hop şu küçük şeytanlar da artık olmaya başladı.
Her yer keçi. Ama çok az hala.
Kanka keçi şu anda saman alın dışarıdan. Full gelin.
Ömer çok korkutucu.
Ben bu arada bir tane buldum, onu söyleyeyim. Geyik
Kanka.
Ben bir tane alıyorum.
diyorum bak ya. Doruk'tan alışkanlık oldu geyik demek. Ben direkt yakayım mı? Yoksa?
Tamam.
Bekle, ben de geleyim beraber yatak.
Ya 4 olsun mu? Tamam.
Kanka bekle o zaman ben de Bodrum'a bir bakayım öyle al.
Bodrum'da var diye biliyorum. En son vardı sanki.
Aşk Bodrum'da yaşanıyor güzelim.
Of.
Ben şunu fark ettim. Keçiler hiç yakma alanının oraya gelmiyor. Dur bekle. Ömer bekleyeyim mi seni yoksa biz 5 yapalım mı?
Kanka bekleyin ya.
Yapma oğlum, adam ölür.
Kaldırırız.
Aşk bahçemde yaşanıyor güzelim.
Kaldırırsın eyvallah.
Ya sen ne anlatıyorsun be çocuk ya?
Kanka yakın ya keçi.
Tamam yakıyorum. Onlar şu anda bir yerlere... Bir şey diyeceğim, biz ortak banyonun falan şeyini açtık mı?
Evet.
Okey o zaman.
Evet. O direkt açıldı zaten, niye sonra anlamadım.
Ha demek ki değişiyormuş sürekli. Sen koy kanka, ben yakıyorum.
Bak aga şuraya gelmesini bekleyin. Ben en son
Ya orada
arkadaki
Anam bu Ömer çok korkutucu.
sen bizim yanımızdasın sandık. O yüzden ben direkt UV'yi tuttum. Yanımda da Doruk vardı. Biz ikimiz kaçabildik. Sen meğersem burada bekliyormuşsun.
sıkıntı yok. Aynen ben siz buraya geleceğini sandım.
Oraya gelemezdik, ölürdük ya.
Sıkıntı yok oğlum.
Gelsin bakalım.
Neyse.
Ya görünüyor. Eğer bak iki bacak geçerse şuradan hafif aydınlık yerden demek ki odur.
Gel.
Bak geçiyor.
Doğru gitme.
<laughs>
Ne kadar komik ya.
Allah'ım ya Rabbim. Ya şey aklıma geliyor.
1, 2, 3, 4, 5.
Escape the Backrooms'taki
Ben bir tane yakıyorum, merak ettim. Zaten 5 tane var.
hayır hayır tamam yak.
Ben bir tane eklemiştim.
Ben şey aklıma geldi. İlk Escape the Backrooms ya da ikinci videomuzda Ömer hani Trump gibi yürüyordu ya. Aa, bak yine Trump dedim.
Tamam.
Putin gibi.
Yeni Trump diyor. Putin, Putin.
<laughs>
Abi bu sınırsız yeniyormuş.
Vallahi az sonra sünerse yani. Tam gelin gidek ya.
Oho. Popişinizi falan ısıtın bu arada, soğuk hava.
Oğlum bir şey diyeyim mi? Benim oda şu an buz gibi donuyorum ya. O yüzden bir like <laughs>
<laughs>
O yüzden bir like'ınızı alırım arkadaşlar. Tamam dondur şunu. Kaç. Kaç kaç kaç.
Şu an çok kızgın ve ben öleceğim.
Ölmezsin, kaçarsın. Arkamda kim var la?
Ben.
İkimiz.
Ben saman aldım bir tane.
Durdu galiba, dur.
Dışarıda geyik var mı? Yok.
İçeride var four.
Bekle bekle dur.
İçeride.
Kanka ben direkt kütüphanenin oraya kaçtım ya. Gel.
Bu en son bana geliyordu.
Sen niye geldin o zaman benim yanıma?
Ha, ben sana değilim ki.
Burada keçi var.
Ben geldim oğlum.
Sen mi geldin?
Bu arada bir şey diyeyim, bu size gelecek.
Evet gibi.
Gibi mi? Direkt öyle.
Gelirse kaçacağım. Gelmezse ben bu arada geyik aldım he yine.
Baba Mert bir de.
Tam. Doruk'u öldürdü. Ömer sen Doruk'u kaldırsana. Bende geyik var kanka, onu koyayım.
Bura nere lan?
Doruk ne?
Bodrum galiba.
Oha be.
Bodrum.
Bodrum.
Backrooms'ta.
Backrooms diyecektim hakikaten.
<laughs> Sen kanka Doruk'u kurtar.
Evet arkadaşlar, bugün Backrooms oynuyoruz. Hoş geldiniz.
Aa Doruk sen keşke direkt bunu şey yapmasaydın. Ben bunu koyarsam şu an yanacak bu. 1, 2, 3, 4, 5, 6 olacak. Ömer sen Doruk'u kaldır. Ben de yakayım o sıra direkt o zaman.
Oğlum medkit yok.
Bul. <laughs> Oğlum Ömer'in gözleri de kırmızı lan. Korktum bir an. Dedim bana mı bakıyor yaratık?
Ya Doruk sen medkit göster, oraya niye gidiyorsun geri zekalı?
Ya sen mal mısın çocuk ya? Hayır şu anda buraya koysam 6 olacak.
Ya. <laughs> Ben geziyorum ya.
O var. Aa. <laughs> Ya Ömer sen çok korkutucusun ya. Kırmızı kırmızı bakıyorsun.
Oğlum harbi bakma, korkuyorum sen.
<laughs>
Hmm.
Ay.
Kendi saçımı öpüyorum.
Ya hadi kaldır şunu ya.
Şimdi.
Yakacağım yoksa sen de ölürsün. <laughs>
Kaldır.
Kaldırmıyor gönül.
Baba.
Başucumda yananlar. Ha. Yaktım vallahi. Zaten sinirli şu an.
Hamileyim, hamileyim, hamileyim. Çocuğum var.
Ya Ömer sen gelme kanka, sen yaratıksın zaten ya.
<laughs>
Bunu bir daha sakın yakma.
Senin ben tipini, yüzünü
Bak.
Doruk bir bana baksana.
Aa.
Bir bana bak, SS alacağım. Hadi dur. Aldım.
Bana da bak ben.
Aa!
Mal mısın oğlum sen?
Yollasana Discord'dan.
Gel bana da. Bak bana da. Oğlum bu nasıl bir tip ya?
Ömer bir Discord'dan yollasana bana.
Maymuna benziyorsun.
Yollarım bekle.
Maymuna benziyorsun Doruk ya.
Yolla şu an yolla.
Bu arada gittikçe etraf karanlık gibi.
Aldırmıyor gönül başarım.
Bence gidelim, bu sakinleşmiş gibi ya.
Haşniga.
Gel.
Ömer güzel foto.
Direkt samanlara koş. Koş koş koş.
Bu azgın hala.
Bana vallahi ses gelmiyor şu an. Onunla ilgili.
Bana geliyor ufacık da olsa.
Burada küçük var.
Baba merdiven.
Küçük yetim.
Kanka.
Aga siz şey biliyor musunuz? Sese gel merdivende bir problem vardı.
Problem. Aa.
Bu çok fena kızgın.
Tövbe tövbe.
Ömer bir Aa tamam, ben bunu alıyorum, ben bunu alıyorum. Aa, altta
Ebe,
Aşağı kata geldi.
geliyor. Ben sırf keçiyi almak için durdum lan.
ben Backrooms'taki canavar taktiğini uygulayacağım.
Ben kaçtım. Ben kaçtım. Ben şeye gidiyorum kanka, şu geyiği koymaya gidiyorum.
Ben köşe ben köşeye pustum.
Bu burada yaramıyor be kanka. Bu arada sen kaçabiliyorsun he Ömer. Bir kez UV tut.
Biliyorum.
O sırada farkı atabildiğin kadar at. O sana bir daha yetişemiyor.
Geyik aldım.
Tamam gel gel o zaman yakalım.
Benim yanımda. Ay, Bodrum'da da geyik var.
Ömer git Bodrum'dakini al la.
Bilmiyorum. Kanka ben şu an göt
Yardım.
Lan gelme.
korkusuyla geberdim.
Ya salak bizim yanımızda çocuk benim yanımda demedi mi? Ben koydum. Sen de bir tane bu...
Bak şimdi
Geliyor.
Lan gelsene mal Ömer.
nerede amına?
Ya ateş yakma yerinde çık artık oradan ya.
Ya anam.
Korkak çocuk.
Oğlum ben orada değilim ki şu an.
Bak yalnız bana gelirse sen ebeni
<laughs> Vallahi ben şu an senleyim. <laughs> Ya gelebilir, gelmeye de bilir.
Ebeni s**tim
<laughs> Koç, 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 koç kanka koç.
Öldüm.
Kim öldü ya?
Ha, doğru.
Aa, yardım et, yardım et, yardım et, yardım et, yardım et, yardım et.
Deden.
Şu anda Doruk'u kurtarmamız lazım, gel.
Oğlum beni de canı bırak.
Aa, burada geyik var, geyik var.
Silahlar.
Ya yine
La bende saman yok.
Geyik aynen 99 gün varız tam.
şeye gel. Yaratık nerede? Şeytan nerede?
Ya Ronaldo Messi işte ya. Yaratıklar burada. Mal mısınız?
Ya gelsene ya, salak dümdüz orada duracağına. Ya bu çocuk
Kola,
Ama arkadaş oldum.
harbi salak ya.
kola, Pepsi, Oktay, seksi.
Ne alaka? Gel.
Koş çıkar bu bize.
Pavyoncuyum pavyoncu.
Kanka bir tane daha geyik lazım. Doruk senin geyik bulman lazım.
Benim yanımda var.
Saman var mı?
Ama
He? He?
yok.
Oğlum geyik var burada. Geyik var.
Var, buldum. Saman da buldum.
Saman da mı buldun?
<laughs> Adam havlıyor.
Tamam, yakma yerine gelin, ben yakacağım onları.
Aynen.
<laughs>
Pipi pipi.
Ne oldu?
Bu arada şu yerde domalanlara bir kere ışık tutup kaçınca elleyemiyorlar.
Öldüm. Öldüm. Öldüm.
Yalancıya bak hele.
Ya bana ne?
Orospuya tenim işte.
Beni koruyun.
Ah tamam bebeğim.
Ay çocuğum olacak.
Ya. Oha!
<chuckles>
Öyle yaparsanız yakmam, görürsünüz bak.
Oy.
7, 8, 9 olacak, bir tane kalacak.
Oğlum anla 20 defa sersemletin kurtarıldı.
Ben yakıyorum, elleme.
Senin elindekine ne oldu Doruk?
Ben koyuyorum.
Benim elimde. Benim elimde var. Lan 8'i mi yaptık?
Tamam bekle, ben yakacağım, ben yakacağım.
Bir tane.
Tamam sen de yak 9. Yapacak bir şey yok şu anda, bu her türlü şey.
Baba merdivende bir
<laughs> Ya bırakalım gelsin de öyle kaçalım.
Bunun dedesi fallikmiş, onu öğrendik.
Kanka şu anda var ya, bu gelmişimizi geçmişimize halledebilecek durumda. Şu an bu var ya bizi...
Halledeceğim varsa göreceğim de vardır o.
Sen bir daha 0-1 falan olmaya çalışma ya.
Ne sıfır bile oğlum, maslakayım ben.
Masaka da olmaya çalışma. Masaka görse intihar eder.
Ben Esufay olacağım.
<laughs>
İsmail Arkçı.
Ben bu arada onlar iyi pet.
İsmail amca.
<laughs> Oha ya. Ya yuh ya. Ya ben yok, ben gidip ölüyorum ya.
Hop oğlum
Kanka gelin.
Arkadaşlar bu arada editör
Bir şey diyeceğim.
baksanıza buraya çıktı.
benim.
Bir şey diyeceğim.
Bu manok da hiçbir şey yapmıyor.
Ben gidip öleyim mi kanka? Siz de o sırada geyik arayın. Gelin. Gel gel gel. Gel.
Baba merdivende mi?
Gel.
Burada var.
Ben öleceğim kanka, tamam mı? Siz o sırada geyik bulmaya çalışırsınız.
Ha?
Bak burada saman var.
Ha.
Saman var. Gel.
Ya Doruk geri
Aşağıda değilse beni bütün herkes hallensin.
Tamam ben öleceğim kanka gelirse.
<laughs> Hallensin.
Aa burada. Burada geyik. Geyik burada. Gel. Gel. Geyik burada. Ya sende niye medkit yok salak?
Koşun yakalayın amanı ettikleri.
Sende niye saman yok?
Oğlum dur.
Ya abi sizin ben tam.
Ha. Al.
Ya
Oğlum benlik bir şey yok. Ben Doruk bizde geliyor sandım. Gel.
Benim yanımda şu an.
sen niye saman almadın ki yanına ta en baştan?
Ya siktir et.
Burada beyler gidin.
Kurtul.
Geliyor.
Gel bahçeye çıkacağız gel.
Vallahi ben buradan bir şey yaptım. Oğlum ya.
Gel burada.
Oğlum ben size geyik alın.
Ben ilk yardım çantasının olduğu bir yerde duracağım.
Ben size saman alın dedim. Ömer sen niye medkit'teydin ya?
Kanka bak ben Doruk bizde geliyor sandım başta. Tamam mı? Ya siktir.
Al o samanı. Al o samanı. Al o samanı. Gel burada geyik hala. Aa şurada.
Şuna geyik demeyi bıraksanıza.
Koş. Vallahi alışkan. Ben alacağım. Ben alacağım. Aldım. Burada bir yerde.
Ben ateşi döküyorum bu arada.
Burada bir yerde.
Beni yakalasın bari.
Tamam ben koşuyorum şu an.
Arkandayım her zaman.
Hayır.
<laughs>
<laughs> Hayır. Hayır. Bitirdik.
Aa, aa, aa.
Bitirdik. Bitirdik lan.
Kodumun geyik kafalı o.
Bir dakika lan. Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Şeytanların sonu bu. Cehenneme yolladık adamı.
Arkadaşlar ayin yapmayın bakın Celle Celaluhu Allah hiç sevmez böyle pezevenkleri öldür.
Oo. Aa bu arada bir şey diyeceğim. Ben MVP oldum lan hiç ölmeden bitirdiğim için.
Bana ne, bana ne.
Bekliyor olacağım ve o da benimle bekliyor olacak. Oğlum yoksa bunlar iki kişi falan mı olacak bir sonrakinde? Bir şey değil mi? Öyle olursa bu oyunun serisi biter gençler. Haberiniz olsun. Ben iki tane şeytana karşı oynamam.
Asla oynamam. Ve bitirdik. Tekrardan.
Arkadaşlar bu da iyi sonmuş.
Burası iyi son. Bir de kötü son vardı. Onu da zaten biliyorsunuz. Maalesef. Ama oyun müthiş. Arkadaşlarınızla alın oynayın. Tek başınıza oynamayın, yapamazsınız zaten.
Arkadaşlar biz oyunu iki defa bitirdik. İki defa da kaybettik. İki defa kaybedince iki son gördük ama iki defa kazandığımızda iki tane şey görmedik.
Ya bir dakika, bir dakika. Oğlum ben her yerde birinciyim.
Tamam baba.
Ömer de ikinci, Doruk da üçüncü. Doruk sen niye sürekli üçüncü oluyorsun be kanka?
Baba merdivende bir vardı.
Oğlum az önce full ikinciydim, ağzımı açtırtma.
<laughs> Ben de çoğunda birinciydim yine.
Seni burada bir yatırıp
Bu sefer hepsinde birinciyim.
Ya aga
0 kez de ölmüşüm.
konuşma ya.
sese gel çocuk, sese gel çocuk merdivende bir purna var.
<laughs> Bu arada arkadaşlar sonu oyunu komple bitirince zor mod açılıyor.
Arkadaşlar sansür.
Ekstradan bir de size şu anda Ömer'in de giymiş olduğu bu karakter açılıyor. Karakterlerin bir özelliği yok diye biliyorum.
Şov olsun diye.
Tamam. Evet, şov olsun diye görünüş bu kadar. Allah Allah, başka bir şey yok ya.
Arkadaşlar benim şu an kafamı görüyorsunuz bakın. Şu ikisine bakıyorum, ne kadar çirkinler değil mi? Bir de benim bu yakışıklı karizma halime bak.
Doruk çok karizmasın sen ya. Evet arkadaşlar, yeni bir videonun sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.
Hoşçakalın. Beni öpün.
<laughs>